Bilhassa Semerkant, Buhara, Taşkent ve Andijan bölgelerinde yirmi bir Mart günü Nevruz törenleri yapılmaya başlar. Halkın seyil eğlenceler adını verdikleri kutlamalar ile bir hafta boyunca eğlenmeye çalışırlar. Kazakistan'da olduğu gibi kopkar ve at yarışları düzenlenir. Şahsen Türk dünyasının Nevruz kutlamalarına bin dokuz yüz doksan altı yılının yirmi iki Mart'ında Kazakistan'a katılmış. Bu vesileyle kendi gözlemlerim ve müşahedelerimde aşağıdaki Nevruz Bayramı hakkında bilgi verilmeye çalışılmıştır. Kazakistan'da Nevruz kutlamaları bin dokuz yüz yirmi iki yılında yapılmış ise de bin dokuz yüz yirmi altı yılında yasaklanmış, ancak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında baharında Alma Ata'dan altmış iki yıllık bir aradan sonra milli bir kimlik kazanmak suretiyle kutlanmaya başlanmıştır. Nevruz hem bayram hem de takvimlerinde üçüncü ayın adı olmuştur. Kazakistan'da bayram olarak her sene yirmi iki Mart'ta kutlanmaya devam edilmiştir. Kazak Türkçesinde meyram, bayram ifadesi mutlu gün anlamında kullanılmıştır. Ancak Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek ve Türkmen Türklerinde bayram, şölen ve düğün karşılığı toy kelimesiyle ifade edilmektedir. Kazak Türklerinde bayramlar ister dini olsun ister milli daima arife günü hazırlıklar yapılır. Yıl boyunca bolluk olsun diye Nevruz gecesi tabaklara süt ve süt mamulleri, tahıl mamulleri ve sular konulur. Bu arada genç kızlar kesilen etlerden uykuşar ismini verdikleri yemeği yapıp yörenin gençlerine yedirmek için hazırlarlar. Gençler ise onlara çeşitli süs eşyaları almak suretiyle gönüllerini kazanmak isterler. Sabahleyin bütün halk belirlenmiş meydanda toplanır. Tam bir bayram havasıyla varsa küskünler barışır, erkekler tokalaşırken bayanlar da kucaklaşırlar. Birinci gün ocaklar hazırlanır. Bu ocakların üzerinde kazanlar kurulur. Bazılarında etler, bazılarında ise pilavlar hazırlanır. Nevruz günü hazırlık olarak yedi çeşit nesneden tuzlama et, koyun kellesi, peynir, buğday, darı, pirinç, soğan ve havuç konularak kazanlarda yapılan yemekler, ayrıca çay ve çorbalar dağıtılır. Kavurma et, yarma, bağırsak, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubatlar alınmak suretiyle otaklarda veya açık alanlarda hazırlanır. Bu arada halkça otak denilen büyük çadırların iskeleti kurulduktan sonra desenli kilim veya keçeyle kaplamak suretiyle bayrama hazırlanır. İçerisi her türlü yiyecek içeceklerle bezenerek birlikte yemek için büyük bir sabırla beklenir. Bu büyük ziyafetler halka açık olarak ve vatandaş çeşitli çadırlara ve ziyafet sofrasına gitmek suretiyle göz ve damak zevkini tatmaya çalışır. Ancak bu ziyafetler varlıklı kişiler ve kurumlar tarafından halka bedava sunulmak suretiyle sosyal bir dayanışma için zeminde hazırlamış olurlar. Yemekler yenilip kımızlar, meşrubat ve içkiler içildikten sonra dua ve niyazlar ile hatta Nevruz törenlerinde mevlid de okunarak yeni bir yıla girmenin sevinci kutlanmaya çalışırlar. Neticede birinci gün olduğu gibi ikinci günü de bayram ziyafeti için hayvanlar kesilir, ziyafetlerde yeme, içme ve daha sonra kendi özel giysileri ile şarkı ve türküler söylenir ve folklor gösterileri ile eğlence bütün gün boyunca devam eder. Bunun yanında bayramın son günü büyük bir gösteri olarak köpkar denilen kuzu postunun at üzerinde kapma ve bayga at yarışları gibi gösteriler düzenlenerek en iyi şekilde kutlama çabaları sarf edilir.
Kazak Türklerinde yirmi bir Mart aynı zamanda Nevruz Bayramı, Hıdrellez Günü olarak da anılmaktadır. Burada altı Mayıs Hıdrellez Günü Nevruz'la birleştirilmiş. Kazak Türklerinde Hızır, Bozkır'da dolaşarak şifa ve devlet dağıtan bir aksakallı ulu kişi olarak bilinir. Hızır, iyiliği ve cömertliği temsil eder. Hızır aynı zamanda yeni düşen ışığın sembolüdür. Bütün bunlar ile sonuçta diğer bağımsız Türk Cumhuriyetleri gibi Kazakistan'da da Nevruz'un Rusya'nın bütün yıkıcı ve yasaklayıcı hareketlerine rağmen tüm kültürüne, inanç ve geleneklerine bağlı kalmak suretiyle kendi damgasının vurduğunu ve bunu her sene kutlamaya devam ettiğini söylemek mümkündür. Sonuç olarak yukarıda açıklandığı gibi Nevruz bazen bahar, yeni gün, gece ile gündüzün eşit olması, Ergenekon'dan çıkış, Kürtlerin bağımsızlık hareketinin başlangıcı, bazen de Hazreti Ali'nin doğum günü kabul edilmiş, ona göre kutlamalar yapılmıştır. Görüldüğü gibi çeşitli fikirlerin aktarılmasında en önemli sonuç, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Asya'ya kadar uzanan coğrafi mekanda yaşayan insanların kendi değerleriyle anlamlandırmasından ve milli kültürün bir sembolü haline getirilmesinden başka bir şey değildir. Serbest etkileşim sonucu kazanılan bu kültür unsurları belli bir süre sonra toplumlar tarafından kabul edilir veya reddedilir. Şayet bu iş zorla gerçekleşmiş ve toplum kendi bünyesine uyduramamış ise sonuçta muhakkak ki sosyal baskısının kalkması ile bu kültürü reddeder. Bu görüşten hareketle Türk ve Kürt toplumlarının bugüne kadar bu geleneği devam ettirmiş ve birbirlerine etkilemiş ise de bunda hayret edilecek bir durum olmaması gerekir. Bu bize her iki toplumun da örf, anane ve gelenek yönünden birlikte yaşadıkları aynı zamanda toplumun bir parçası olduğunun en güzel delilidir. Hiç şüphesiz bu ortak geleneklerden birisi Nevruz Bayramı olmuştur. Türklerde yüzlerce yıl çektikleri sıkıntıya ve güzel anları anmaya ve tazelemeye, bu gibi gösterilerle gelecek kuşaklara güzel mesajlar vermeye çalışırlar. Nitekim pek çok ülkede Nevruz arifesinde evlerde, sokaklarda, avlularda, cadde ve meydanlarda temizlikler başlar. Akşam ise yaşlılara anne ve baba ocağına gidilerek ziyaretler yapılır, hayır duaları alınmaya çalışılır. Birinci günü tonkar denilen ateşler yakılır. Bu ateş üzerinde bazı yerlerde üç, bazı yerlerde ise yedi kez atlanır. Ateş üzerinden atlama bittikten sonra evlere gidilir ve Nevruz sofrası denilen milli sofraya oturulur. Bu sofrada kavurma, et, pilav, yarma, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubattan alınmak suretiyle bir de ziyafet verilir. Ayrıca o gün helva ve tatlı yapıp dağıtılır. Coşkulu bir şekilde Nevruz kutlanır. Üç gün boyunca bütün ailelerce birbirlerini ziyaret edilir ve bayramlaşılır. Daha sonra dışarıda toylar, şenlikler yapılır, eğlenilir. Sokaklarda Nevruz ile ilgili şarkılar söylenir. Nevruziye macunları, şiir yarışmaları yapılır. Son gün ise köpkar, at yarışları, cirit oyunları, kılıç sallama, yapma kapma, güreş, deve oyunları, halaylar çekilmek suretiyle en zengin şekilde kutlamalar gerçekleştirilir. Emperyalist güçler daima kendi menfaatleri doğrultusunda sömürü zihniyeti ile çıkarlarının tehlikeye girdiğini hissettiği bir ülkenin toplumunu yozlaştırmak için en kuvvetli silahı milli kültürü yozlaştırmak olduğundan bu gibi milli kültür unsurları üzerinde şüphe yaratmak, spekülatif yayınlarda bulunmak suretiyle yıkıcı ve bölücü hareketlere giriştikleri bilinmektedir. Bu bilgi ışığında Türk devleti ve milleti üzerinde hain amelleri olan bu güçler bu gibi birleştirici ve kaynaştırıcı kültür unsurlarını tahrip etmeye ve amaçlarına ulaşmak için araç olarak kullanmışlardır. Yukarıda ifade edildiği gibi Nevruz'un çeşitli sosyal gruplarca kullanılmış olması ancak farklı yaklaşımlar ile de ifade edilmesi sonucu zamanımızda çeşitli siyasi kaygıların da katılmasıyla farklı anlamlarda kullanılmaya çalışılmıştır. İşte burada bize düşen görev çok çeşitli ve farklı yorumların neden, niçin ve kime ait olduğunu tespit değil, milletimizin birlik ve beraberlik açısından büyük önem arz ettiğinin bilincinde ülke çıkarları doğrultusunda kaynaştırıcı, birleştirici düşünmek suretiyle keyfiyete göre değişik anlamların ortadan kaldırılmasına çalışmak gereğidir.